Herkes gider, biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız.
Tamam ama neden kanka, neden ama?
Hayatım hakikaten benim
Hiç bu arada bir şey söyleyeceğim. Gizliden gizliden ol- okulda böyle birde ikide saat üçlere kadar kaldığınız bir zaman oldu mu? Biz ekiple bir kere yapmıştık mesela. Düzce'deyken. Oğlum enteresan korkunç oluyordu bizim okul. beş Eylül'de de yapmıştık mesela. Herkesin gitmesini beklemek için tuvaletin kapaklarını kapatmıştık tamamen. Adem'e de o gün okulu temizlememişti. Bir çıktık, ananı sikeyim var ya, o kadar korkunç atmosfer oluyordu ki. Kendi birbirimizi korkutuyorduk. Saklambaç falan oynuyorduk. Çok sarıyordu.
burada geçti. Zaman
Bize cin saldırmıştı, dövdük amacını. Helal olsun kardeşim benim.
Başakşehir'deyiz. Çiftçi kardeşimle birlikteyim. E, gübrenin tonu ne kadar? on iki bin beş yüz başkanım. Geçen sene ne kadar alıyordun? Başkanım geçen sene sekiz bin beş yüzdü. Bu sene on iki bin beş yüz. Daha fazla çalışacaksın. Ülkemize...
Senin
Daha fazla çalışacağım. Yeter lan.
No fucking way. No fucking way.
Ne oldu?
Dad?
Dark mizah değildi ki ya bu.
Galaxy Z Flip, la evolución del diseño.
Bu gülmemem lazım biraz. Bunu gülersem evet biraz kötü olabilir. Buna gülmeyelim ya. Çocuk çünkü bayağı bir...
Şunu kafana iyice sok. Herkes gibi yaşayıp herkes gibi ölmek bizlere göre değil.
Karabük Üniversitesi için sınava hazırlanan azmi bir öğrencimiz ha.
Ne hayatımız başka hayatlara benzer, ne ölümümüz başka ölümlere.
Sadullah'ın flow'u güzel. Uzak dur tatlım, seni de üzer. Hayat bir satranç, yaklaşma markaş. Hala en iyi silah.
Ulan topu soksaydın epik olurdu da.
Dişe pres uygulaması. Madem bu kadar güçlüsün ben ekmek arası peynir yerken neden kırıldın götlalesi?
Ha, yine köpek geldi herhalde dediniz.
Benim dişim çubuk kraker yerken kırıldı.
Oğlum madem bu harbi yüz yirmi kilograma kadar kaldırabiliyorsa bu amına kodumun dişi, benim de canım acıyor ya bununla. Isırırken falan. Madem bu göt lalesi bu kadar kuvvetli, bizi niye derde sokuyor bu sikik? Bizdeki ne amına koyayım, torrentten mi indirdi ya da gezginlerden gelmiş bir diş mi? Diğerlerininki orijinalken. Çürük olduğu için. Yo çürük değil kanka benim dişlerim. Gayet bakımlıdır yani.
Diş etini sikiyor. Diş etine yapışık ya. Dişin altında et yok ki amına koyayım. Acıtır normal. Bana ne? O zaman burada şov yapmayacak bu göt lalesi. Burada şov yapıp öyle aa ben yüz yirmi kilogram kaldırıyorum. Amına koyayım rahat rahat dururum. Daha fazla basınç yok mu tribinde takılmayacak o zaman. Boş yapmayacak bu videoda. Full editlere oynuyor. Siktirsin gitsin ya. Bir yap. Boş. Hayır. Balon amına kodumun dişi. Balon. Of et. Niye üzülüyorsun lan? Yiyeceğiz işte onu. Yiyeceğiz oğlum, ağlama lan. Oğlum yiyeceğiz. Bu abimiz galiba vefat etmiş. Bir haberi yalan değilse. Bu abimizin galiba bir haberini aldım. Yalan değilse bilmiyorum ama bu abi vefat etmiş. Doğru mu? Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun abi.
My eyes, tell me a tale, do you see the road? I'm out to my soul, tell me the size.
Sercan Zurna şarkıları.
Out of my face and my
Yüzümü yıkıyor şimdi zerre tanımadık biri. Soruyor iyi misin, ayıpsın. Fevkalade.
Allah Allah, değişimlere bak ya. Bu ne? Mouse'un renderını alamıyor. Mouse'un renderını alamıyor, renderını. Sen. Efektin geçişe bak.
O verão está chegando pra praia desce geral. As novinhas tão dançando, descendo. Vai com calma. Olha que menina gostosa, que mulher maravilhosa. Imagina ela fazendo um quadradinho sensacional.
Annemle babam beni terk ettikten sonra ben de üç sene kadar bir sokakta kalma dönemim oldu.
<laughs> Amına koyayım. Geçişe bak.
Çok çok zordu yani. Sana bunu anlatamam dede. Böbreklerimden birini çaldılar bu süre zarfında.
O bir şey mi, ben Van'da iki sene askerlik yaptım la.
Ya senin ben ananın...
Bir şey demeyeceğiz. Bro, bir şey denilmez. Maksimum edilecek zaten sohbeti oluyor be chat'in. Dedeyle büyük bir aile ferdiyle bak. Herhangi bir aile ferdinize istediğiniz kadar derdin olsun. Bak bokun içine bat çık, karanlıktan ışığa anca dokun. Onun için yine diyecek bir şey bulunur yani. O daha da büyük bir dert çekmiştir yani, bunu bilin. Asla da değişmez yani bu.
Altına işemiş. Çetin Akmama sebebi şeyden Kick'ten kaynaklanıyor kanka, bak var.
İtalya. doksan dokuz. Hız yüz. Allah saygısı sonsuz.
Ne? Ha? Ne oluyor lan? Evet, ilk kabilelerin. Ben hiç böyle bir şey yaşamadım lan. Cem flörtünüz oldu mu hiç? Spora gidenleriniz var mı aranızda? Chat yak amına koyayım, yalnızım zaten. Daha da yalnız olduk. Kardeşim siktir et ya. Yazanlar yazıyor. Olmadı mı? Ah lan.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it this, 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 this. Not trying to be romantic. I hit it from the back.
Kamera merceğini en son ne zaman attırdın?
Yani alıyorsun ne oldu ki, geliyorsun bunu koyuyorsun ya buraya. Amına kodumu tonlarca Reels'ın önüne gelen tonlarca video var. Gidiyorsun benim bu videoyu koyuyorsun ya. Vallahi kanka vallahi full kavga etmek için yapmıyorsunuz siz editörler benimle. Bak full kavga için yapıyorlar ya bunu. Ya gireceğiz abi, birbirimize gireceğiz gireceğiz. Az kaldı bak, böyle bir gün tekme tokat gireceğiz birbirimize. Diyecekler ki Ebo'yla abi yaptık yani sağ çıkamıyoruz. Tamam neyse abi bir şey demeyeceğim, devam et.
Bundan üç sene önceydi. Sadece kameranın merceğini
Ekiple en güzel nerede sikiştiniz?
sanırsam salon yayınıdır ya. Topluca arkadaşlarımla birlikte. En zevk aldığım odur ya. Bir de cinsel içerik yayınımız vardı.
Buluşmada yarrak getirdiler mi?
Ankara'da yaptığımız buluşmada benim en çok sevdiğim şey hem susurluklu olduğumdan kaynaklı çok seviyorum. Gittiler getirmişler mesela böyle bir anda bana uzattığında şoka girmiştim.
Ya bu Eboratos var ya, bunun ben amına koyayım kanka ya. Bu çocuğun var ya amına sokayım bu çocuğun. Bu itin oğlu eşeğin evladı. Tamam, bu eşeğoğlu eşek.
Benim bir tane sponsorluk vardı. Sponsorluğu aldı. Aynı editi o sponsorluğa da yaptı. Sponsorluktan orijinal hesabında mesaj geldi, yaptı. Onda da aynı muhabbet vardı. Bir ürün tanıtıyorduk. Ürüne yarrak demiş pezevenk. Adamlar da dediler ki Ebo Bey bunu neden yaptınız? Niye yapıyorsunuz falan dediler bunu. Ben de dedim ki abi ya nasıl anlatacaksın şimdi? Adam piyasayı bilmiyor. Adamın tek bildiği şey influencer'a para vermek. Influencer da etsin video çeksin, bu kadarını biliyor. Dedim ki ben yapmadım. Ben onu bir siz dedim markayla dalga mı geçiyorsunuz dedi. Neden böyle bir şey yaptı? Ne açıklama yapacağım adama ben? Adamın montaj olduğunu anlatıyorum. Adam ne yani öyle bir geçirmiş ki ben elimde tutuyorum böyle malzeme, bu yarraktır falan diyorum yani. Ben benim başımı derde sokacaksın da dur bakayım ne zaman.
Canım Hala da unutamam yani onu.
Neyse seviyorum seni.
Eboratus'a tecavüz ettiğinde ağladı mı?
Bundan sonrası dramaya girer artık. Buna da cevap ver.
Afiyet olsun oruçlar yok tabi.
Allah Allah ya. Taciz macize koyuyor editlerin içerisine.
Patates ekmek yiyor oğlum, oruç senin gibilerin halinden anlamak için tutuluyor amına koyayım.
Başımızı belaya sokacak. Chat bu pezevenk ya.
Cips lan ne patatesi.
Şunun tadını gerçek garibanlar bilir.
Arabian
Okay, the card has your name on it?
Yes.
All right, and go ahead with the number, please.
It's three, two, one. Good evening. We are live on television right now with an investigation into scam callers. We have the F B I on the line. They are tracking this phone number as we speak. Sir, what is your full name again?
Mantıklıymış. Mantıklıymış. Yapılır. Dayı ne yaptınız?
Bir Japon efsanesine göre senin şimdiki yüzün eski zamanda en sevdiğin insanın yüzüne benziyormuş.
O neydi oğlum?
Öyle bir şey varsa ben zevkini s**eyim.
O zaman bütün Japonlar aynı kadını sevmiş.
Geliyorlar. Hüseyin! Hadi aşklar oğlum, koş oğlum. Geliyorlar.
Atla mı kaçıyor <laughs> amına koyayım? Şimdi fark ettim. <laughs> Sikeyim kanka. Oğlum çok epik sahne bu arada. Ben böyle bir şey yaşamak isterdim ha. Gaddere bu ne oldu ya yine? Yine ne oldu? Ne yaptım lan chat? Niye kızıyorsunuz bana yine?
Midem bulanıyor ya. Çiğ balık yedirdim. Bunu mu yedireceğim bize?
Çiğ balıktan iyice ya.
Of.
Pardon, bir şey sorabilir miyim? Oyunuzu kime vereceksiniz?
Estesimaru.
Estesimaru.
Estes.
Pardon, pardon bakar mısınız?
Tabii.
Sadece üç dakikanızı ayırırsanız çok kısa bir şekilde neden karşınızdayım onu anlatacağım.
Zigede hane tigede ani tige. Helal. Helal.
Kanuni mi yazıyor? Ne yazıyor?
Hayır bak.
Ne yazıyor?
Burada yazıyor ki geçti bu dünyanın acısı.
He.
Acısı.
He.
Kleopatra'nın vardı bir bacısı.
Evet.
Eğer tadına tadına varamazsam
He.
siksin beni Roma'nın hacısı yazıyor.
Güzel çeviri hocam. Güzel çeviri. Ya bu arada eski yazılarda bunlar yazıyorsa patlarım ya. Gerçekten böyle bir yazı varsa. Merhabalar devam.
You better bark like you want it. Bark like you want it. Bark like you want it, baby.
Bak öyle bilmem ne falan yazma. Bak şuraya bir boyun kilidini alır, bir kapatır bu kafanla birlikte şurayı şöyle bir sıkmaya baş, nefesin kesilir yemin ediyorum.
Dancing is what to do. Dancing's what I do. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Dancing is what to do. Dancing's what I do. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Dancing is what to do.